Herkese merhaba arkadaşlar, ben Hilal. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Bed Wars oynuyoruz. Yanımda Burak ve Anılcan var. Hoş geldiniz beyler.
Hoş bulduk bayanlar.
Bulduk bayan. Bayan.
Bayan. Evet, çoğul konuşmayayım. Bayan.
<laughs> Biraz önce
Bayan.
<laughs>
Direkt.
şuraları şöyle kapatayım hemen ben. Hangi takımsınız ya? Ben burada...
Sarı sen.
Sarı mı? Hemen yan tarafımdasın Burak, yaşasın.
Ben yine aynıyım ya. Ben şeyim, griyim.
Gri misin?
O zaman
Keşke.
Kırmızı direkt bana yapıyor.
<laughs>
<laughs> Anılcan hayattaki şansı.
Anılcan ya. Aynen. Nedir çekmediğin dert çile kalmadı Anılcan.
Ben de seni kırarım. Gel, gel, gel.
Hele bir gel. Şuradan ben hemen bir böyle klasik bir koruma yapıyorum. Tahtayla kapatacağım. En azından bir tarafında Buğra var ya, çok şükür. Çok şükür bir şükür.
İşte daha beter korkman gerek.
Ya işte. Anlasaydın korkmadım.
Ay.
<laughs> Güvendim.
<laughs> Dur bir şimdi ben.
Şöyle.
Dağlara karlar da yağar yoksa buzlar da yağar.
Aynen.
Sen merak etme o güvendiğin dağları.
Şuraları şöyle bir kapatayım. Tahtayla kapatınca çok iyi oluyor ya. Kıramıyorlar bayağı. İlk başta.
Süper.
Aynen.
Durun bir. Ne yapıyorsun? Ne diyorsun Hilalcik?
Ne yapayım öyle aynen <laughs> bir şey yapıyordum da o sırada.
Senin bize sorman gerekiyor.
Bugün ne diyecektim? Ne yapıyorum? İyiyim öyle.
Ya ama
Siz ne yapıyorsunuz gençler? Anılcan kendine şeye verdiği için şu an bayağı bir.
Biz de takılı. Ha.
evet, şu an arkadaşlar kusura bakmayın. Yanımda bir tane idiot var.
Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
<laughs> Ben Hilal. Gittikçe videoların başında zaten sessizleşmeye başladım. Fark etmişsinizdir arkadaşlar. Artık bağırmadan giriyorum.
Sebebini söyleyeyim mi?
Söyle.
Odaklanıyor abi. Odaklandığından dolayı. Yani başka bir açıklaması olamaz.
Yok yok o değil. Video başında herkese merhaba diyorum ya orada.
Ha.
Bazen kendimi kaybedip çok bağırıyorum. Onu sonra ayarlayamıyorum.
Ben gidip kazma alayım da şunu kırayım ya. Bu valla bana şey olacak ya.
Ben de beyazdan korkuyorum. Umarım arkamda değildir şu anda.
Gelip beni kırmasa iyidir ha.
Kırmızı mı? Kırmızıyı al direkt sen. Ana bloğum gitti.
Ya nerede bu kırmızı? Oha. Bir dakika.
Benzin yok mu? Ya geçen şey vardı, bug vardı.
Hilal sen aqua mısın?
Yok hayır. Evet aqua'ymışım ben, siyandım diyecektim. Geçen bug vardı arkadaşlar. Baya böyle bloğun içinde yürüyorduk. Şu an umarım olmaz o ya. Çünkü vururken nedense hep biz bug'dan zarar <laughs> görenler biz oluyoruz. Belki de 1.11 gelmiştir dedik.
Aynen öyle.
Anılcan sen 1.11 ile mi girdin?
Ben aynen.
Hızlı mı vuruyorsun?
Evet.
Öldürebiliyor musun?
Yeşil bizden değil değil mi?
Yeşil bizden değil. Ben Aqua'yım.
Tamam o zaman ben gidip yeşil kırıyorum.
Oha, hile!
Oo. Ay kırmızı mı?
Tek attı.
R, R, R.
Geçmiş olsun.
Tek attı.
Yemin et.
Yunan'ı yedik.
Allah çarpsın.
Hep birlikte saldıralım bence.
Yardım edin bana.
<laughs>
Geliyor.
Dur bir
Pembe ortadaymış da.
şu yeşili aldığım gibi geleceğim oraya.
Allah seni kahretsin ya.
Ben de bir şu diamondları bırakayım da hilesi kesin ölürüm.
Kırıldım galiba. Kırıldım galiba.
Hayır hayır hayır, kırılmazsın ya.
Kırılmazsın kanka.
Olacak kırılma.
Allah'ım ne olur kırılmayayım.
Aha.
Dur seni kırmadım.
Ay Buğra ödüm patladı.
Allah şimdi beni kırmaya gidiyor. Dur gitmiyor, vazgeçti.
Ben şimdi beyaza gideceğim, benim yan taraftakine.
Aa, Anılcan bu sana benziyordu lan öldürdüğüm çocuk. Coşkun Eş'ti.
Hangi takım?
Ne bileyim Türkmüş galiba, öldürünce fark etti.
Aa, Türk.
Dur be. Anılcan geliyorum kanka. Neredeydin sen?
Anılcan kırmızıyı aldı. Anılcan.
Bir daha attım. Okay. Evet evet evet, bir saniye bir saniye attım onu. Kırdım tamam. Gel bir daha hadi.
Vay vay vay.
Helalsin.
Hadi bakalım.
Gel lan bir daha.
Sarı Buğra.
Aix.
Buğra ulaşmıyorum.
Aynen öyle.
Ölmüyor.
Şöyle.
Ölmüyor, vurulmuyor buna.
Şuradan şöyle bir kaçıyoruz.
Vallahi şu an var ya.
Şu an kaçıyoruz.
<laughs> Kendimi koruma peşindeyim.
Lan.
Gelme.
Allah'ım öldüm yine. Atarım ki gelir
Ya kızım sen nasıl bir hilesin?
<laughs> Vallahi hile değilim, vurdum. Setimi arttırdım ama.
Diğer taraftan başka bir gelirse ben öldüm bittim.
Setim kuvvetli olabilir. Seninkine göre. Bir de taş kılıcım var.
Öldürdüm tam. Eledim bunu.
Aha blok bug'ı oldu.
Ah Hilal için Tamam.
Aha adam. Hii, öldüm ya. Adamda 6 tane mi ne?
İş oluyorsun.
7 tane emerald var.
Tamam.
Ya hayır ya. Anılcan hack'ini kapatacak mısın?
Oha.
Öyle yazıyor arkadaşlar. Lütfen kapatırsan seviniriz.
Ne lan?
<laughs> Aşağıdan öyle yazmış çocuk. Hack'i kapat
Yo
Kanka işte
yazmış.
ben de bir şey.
çaktırmıyorsun eki ya. Allah seni.
Vallahi ya.
Vay kardeşim hekim ben biliyorsun yani.
Yanlışlıkla şey aldım arada.
Yapacak bir
Ya
Anlamış
şey yok.
kanks.
Anılcan bak işte adam. Açarsan öyle.
Aynen öyle.
Ben bildiğim ben beyazı kırsam iyi olacak aslında. Beyaz hiç şeye gelmedi ya. Diamond'a gelmedi. Neden gelmedi bilmiyorum.
O.
Biz ortak kullanıyoruz da.
Çünkü senin gibi bir PvP'ci gördükten sonra oyunu kapa.
Kaçtı.
Hilal bak şu an eğer bana saldırsan.
Pembe kim? Bizden değil değil mi pembe? Hemen yanımda ya. Allah kahretsin o da bana gel.
Bura ortadaki adamı aldın mı pembeyi? Ona göre saldıracağım.
Saldır sen ona.
Sana saldıracağım ona göre. <laughs>
Pembe direkt yanımda var ya. Gidip kırabilirim.
Ya Hilal bak şimdi bilgisayarından <laughs> beddua eden Minecraft'ından çıkarım.
Hayır hayır hayır. Hayır hayır.
<laughs> Minecraft
Pembeyi gidip kırayım
Zaten bir tane minnoş
hesap.
mı?
laptopum var lütfen.
Pembeyi gidip kırayım mı?
Pembeyi mi?
Kanka gelişsinler ya. Ne bileyim bence gelişsinler.
Aa pembe yollara diamond atmış. Zeki çocuk. Aha pembe geldi.
Ha işte bak adam akıllı ya. En sevdiğim insan türü. Akıllı. Şöyle.
Diamond set, diamond set.
Hop.
Al, aldım. Alacağım, ne olur vurma. Alacağım. Tamam ne olur, pardon pardon.
<laughs>
Anılcan beni az önce öldürmüştü kanka. Öldürebilirsin. İstediğin gibi rahat rahat öldür onu.
Ama ben hakkımla adamı aldım. Diamond seti aldım lütfen. Deri setimle. Hak etmiyorum. Bu ölüm bana layık. Ay nasıl korktum Anılcan.
Bu ölüm benim ölüm olamaz ki. Neyse tamam.
Umudum kalmadı.
<laughs> Anılcan yine sallama şarkılarıyla.
Umudum kalmadı.
Yani kardeşim biliyorsun proyum.
Ve bugün Hilal Craft FM'de, Hilal Craft FM'de Anılcan'la birlikte birlikteliğimiz kız kesmeden devam ediyor. Evet Anılcan, bugünkü şarkımız kimden sana?
Kız kesmeden.
Kız kesmeden.
Kimden sonra?
Ben kız kesmeden anladım biliyor musun?
Fesat olunca işte.
<laughs> İnsanın fikri <laughs> neyse zikri de olur.
<laughs>
Bana geldi bu pembe. Sen pembe, git pembeyi kır git lan. Allah rızası için pembeyi kır. Allah rızası için.
Gidiyorum. Hilal beni kırmayacağını yemin et.
Yemin ederim. Demiyorum. Çünkü şu anlık değil.
De çünkü dedin çünkü sen beni zor
Şu anlık. Onu öyle geleyim bir daha sonsuza kadar kıramayacak. <laughs> Olmaz.
İşte o yüzden dedi.
Olmaz.
En şey dalgın anımdan yararlandıramam, kusura
Kanka pembe base'in de haberin olsun.
Lan Anılcan rahatsızı.
bakma.
Base'indeysen niye beni oraya gönderiyorsun?
Öldürdüm.
Ayak işini yaptırıyor Burak işte. Yazıklar olsun.
Şimdi eğer gelir beni de öldürürsen ayıp edersin kardeşim.
Vay.
Aha şu an Anılcan ona saldırmaya gitti. Anılcan atakta. Anılcan şu an almaya çalışıyor. Anılcan Diamond setli pembenin gazabına vuruyor.
Burak. Ya Nubo ya, alırsınız.
Yes, şeyini arttırmış idiot ya.
Neyi?
Hiçbir şeyim yok ki benim arkadaş ya.
Setini artırmış değil mi?
Haksızlık ama ya.
Parıl parıl parlıyordu. Yalnız Burak çok pis ortada kasılıyor.
Evet ya.
Şu anda tedirgin oluyorum.
Diamondlar aldı yine gitti. Diamondlar aldı yine gitti.
Kırayla.
Krayla.
Diamond
Kırayla.
<laughs> Kray.
Anılcan az önce sizin Diamond'ları ben aldım kanka.
Krayla.
3 tane beleşten.
Allah belasını versin onun. Allah belasını versin. O pembenin Allah belasını versin.
Oha adam iler başlık belli oldu.
Aynen.
Anılcan sinirden <laughs> iksir yapıyordu. Dua.
Aa, Burak nereye geliyorsun? Lütfen gelme. Nasıl?
Gelsene pembe.
Şey yapıyor, arkaya
Gel gel hadi.
Beleş beleş diamond.
bakıyor bir de. F5 ile arkaya bakıyor. Beleş diamond.
Beleş diamond <laughs> konmak keyif.
Bay bay pembe.
Pembeyi kırdın mı Anılcan?
Pembeyi de attım aşağı. Aşağı attım aşağı.
Aa, kırmadın.
Cevap veriyorum anca aşağı atarsın.
Gaza getiriyor şu an.
Gaza getiriyor de o adam temizlesin adamı.
Aynen, diamond set çok tehlikeli. Pembe pembe. Diamond diamond parlıyor base'inde.
Ya, ya, ya.
Ben 6 saniye. 4 hadi. Ortadaysan Burak'a alırım seni.
Lan oha yine mi yaptın ya? Yine iron set yaptı. Oha yuh ya.
Iron set mi?
Kanka Iron Set hep alıyor ki.
Ay iron diyorum. Iron şey yapıyor. Kılıç yapıyor sürekli.
Kılıç.
Evet.
Bir süre sonra çok hızlı çıkıyor ama gold ya. Şöyle yapalım bir.
Açtı ki her şeyi. Benim hiçbir şeyim yok. Hep bu gavat aldı.
<laughs> Hepsini almış kanka.
Ben vallahi şu an obsidyenlerimi tamamlamak keyfiyle base'ime doğru ilerliyordum.
Obsidianleri ben tamamladım çoktan.
Aa, pembe bana, beyaz bana geliyor. Allah kahretmesin seni beyaz ya.
Kime?
Bana geliyor.
Ya işte pembe bizden birisi kırabilir mi? Allah rızası için diyorum ya.
Şu an kıramam hiçbir şeyi.
Ya kendi kırabi. Kanka da şey yaptı mı? Obsidian yaptı mı? Ona göre gidip kırayım.
Yo yapmadı.
Emin misin? Bak giderim eğer obsidian çıkar alacaksın seni gelirim kırmaya.
Alt ya <laughs> bir şey diyecektim de.
Ona göre anlaşalım.
Tamam anlaşalım. Yapmış bilmiyorum.
Tamam gidiyorum. Aa, o zaman bayağı yatmayacaksın kardeşim.
Yalnız ben var ya öyle bir korktum ki ya anlatamam size ya.
Hop.
Değil mi? Ya
Böyle ok attı ya, gerçek hayatta saplansa bu kadar acımazdı <laughs> canım herhalde.
<laughs> Hilal sana yandan yol yapıyor.
Ya nasıl korktum. Evet işte o yüzden obsidyenlerimi tamamladım da o sırada bana bir ok attı. Allah'ım geldi sandım.
Anılcan keşke düşürmeseydin kanka onu. Dur kanka.
kanka beni kıracaktı düşürmeseydi.
Tamam tamam sana gelsin o.
2
Tamam mı?
Ben şimdi şunu alacağım.
1.
Sana geldiği anda ben de ona gideceğim. Beni görmesin anladın mı?
Arkadaşlar ben de o.
Okey.
Ben de o sırada şu emerald'ları toplayayım. Beleş emerald.
Gelsin de bir bana. Ben bir ona sorayım gelsin de.
Hala base'inde yalnız ya. Allah belasını ver.
Setim var, kılıcım yok.
Geliyor kanka.
Kılıç yaptım.
Çaktırma kanka.
Alıyor musunuz?
Kanka diamond kılıç aldı. Kanka kaç ondan. Kaçabildiğin kadar kaç.
Aldınız mı?
Dur.
Ben şöyle yapayım.
Düştüm.
Alacağım şimdi.
Beni kırıyor.
Kırmaz kıramaz.
Kırıyor Allah. Kırdı. Kırdı şu an.
Kıramaz.
Yalnız bu adam çok güçlenmiş.
Aa beni bekliyormuş.
Kanka kırdım.
Kırdınız mı? Oo süper.
Ah kırdım.
Beyaza da birisi gitse çok mutlu olabilirim.
Öldürdü.
Zahit'le takım işi.
Zaten beyaz kalmış bir.
Aa.
Cross Team'den bağ.
Bizde bu. Cross team.
Tamam Hilal onu da sen al artık arkadaşım.
Valla ben bilmiyorum.
Harbi ya.
Şu an okula beni çıkarmıyor base'inden resmen ya.
Beni çıkartmıyor. <laughs>
Heyecanlandım Anılcan. Dalga geçiyor benimle. Dur bakalım. Sen de ok varsa bizde de olsun o zaman.
Yok ya aşağı geç.
Şöyle yapalım. Aha geldi. Ya of. Buğra ya. Yanlışlıkla şeyi kendime attım.
Artık Diamond benim. Yeah.
Allah'ım ya.
Oo adam bak. Adam bana ok atıyor Hilal, görüyor musun? Bak adam seni savunuyor canım arkadaşı.
Ben de onu atıyorum. Aha öldü. Neyse hakaret etmeyeceğim.
<laughs> Ya Hilal salak diyecek anladı.
<laughs> Kendimi kaybettim ya.
<laughs>
Bazen çok sinirleniyorum
O seyit.
Salak şey.
arkadaşlar. Video dışında böyle ben bayağı bir nefret kusuyorum. <laughs> Salak ne yapıyorsun diye. Yani bu anca en fazla bu yani.
Ayıp ayıp.
En fazla.
Bize de bir diamond set bıraksaydınız da çok sevinirdim ha.
Kanka kırdık beleşe, niye kıralım şimdi Allah için yani.
Patlattı. Burak TNT ile geldi beni bir patlattı. Bir korkuttu, sen bana bir dokunma dedi. Gitti sonra da. Değil mi Burak? Aynen öyle olmadı.
Sana gözdağı verdim arkadaşım.
Aynen fark ettim. Aldım ben o gözdağını. Şimdi şu arkadaşa gidersek eğer çok daha güzel olabilir. Okya yapmadıysa eğer. Hadi. 3, 2, 1. Evet yapmış. Tebrikler.
Vallahi.
Aynen yapmış. Zaten adam bütün varını yoğunu anlamıyorum. Demirle de alabiliyor mu bilmiyorum da. Yani varını yoğunu yatırmış ona. Şu an beni mi kırıyorsun Buğra?
Neye yatırmış ya?
Niye korkutuyorsun? Dur ben
<laughs>
Ama
trap'imi açmam lazım şu an.
dur daha karpuz gezecektik be ya.
Açtım.
Durun be.
Ya sen benim golemime neden vuruyorsun?
Ya bir şeyler yapacak.
Ben onu çok seviyorum.
<laughs> Golem de iki vuruşta gidiyor yalnız.
Ya. Aynen gitti.
Harbi.
O da gitti ama.
<laughs> Dedim ve gitti. Şimdi Hilal al sana da bir kıyak yapalım.
Evet. Ne gibi?
Beyaz inşallah ama ortaya yol yapmıştır.
Yaptı. Yaptı ve ben ona gidiyorum şu anda.
Var yol var be.
Ve o da bana gelecek. Şöyle yapayım ben bir onu çıkarmayayım da. Sen de mi gidiyorsun oradan?
Bu arada 1.11 ile sakın girmeyin ya.
Diye kanka.
Vurulmuyor. Kalkan çıkıyor.
Hilal öldürdün mü adamı?
Öldüremedim çünkü şey yapmış.
Ha.
Ne yapmış?
Konuşamıyorum ki. Trap Buraka! Kırarsan var ya. Yazıklar olsun.
<laughs>
Daha konuşmaz Buğra valla.
Hayatının şeyini yapacaktı. Git bir ya, git bir.
Hayatını vurmasak.
Hayatının kıyağını beni şey yaparak yapıyor.
Durun daha Diamond Max'lanmadı. Durun mübarek ya.
Aynen ya. Ne kadar hızlı bir oyun oldu. Arkadaşım ölür müsün?
Hilal kırdın mı sen White'ı?
Hayır. Buraka beni bekliyorsan eğer. Aha geldi.
Dur dur.
Ben kıracağım ya.
Ben de kıracağım. Bana ne, bana ne, bana ne.
Kızım bana niye saldırdın lan sahtekar?
Adam nerede? Adam öldü mü?
Hayatını kurtardık.
Adam öldü zaten arada. <laughs> Arada seni de öldürdüm.
Allah'ım ya Rabbim, kızın hayatını kurtarıyoruz, geldi bizi öldürdü ya.
Vallahi çünkü sen beni öldürüp base'ime gidecektin.
Vallahi kardeşim yazıklar olsun ya.
Ne yapayım ben de? Yani mecburum, hayat şartları. Yalnız orada tek sana targetlanmam <laughs> gerçekten çok kötü bir şeydi ama. Şöyle yol da yapmış Buraka.
Ya şimdi mi aklına geldi?
Yazıklar olsun sana Hilal.
Buraka yol yapmış.
Başka bir şey demiyorum ben ya.
Buraka yol yapmış.
Değil mi arkadaşlar? Yazıklar olsun.
Bence yazıklar olmasın.
<laughs>
Ne yapayım arkadaşlar, base'ime girdi yani.
Yorumlarda yazıklar olsun. <laughs>
Güvenmiştim ona. Geldi base'ime girdi. Kıracak sandım. Korktum yani.
Kızım bana hala güvenilmeyeceğini anlamadın mı?
Evet.
<laughs> Yani kaç video oldu?
<laughs> Anladığım için şey yaptım. Dur şimdi bakalım.
30. 40. videomuz oldu mu?
Gerçi bu map tam tahmin ettiğim gibi map diyordum, değilmiş.
Oha o kadar oldu mu?
Olmadı mı? Benim videolar da sayarsak hepimizin çektiği videoları
Ha oldu
Aynen oldu.
olmuştur.
canım yani sana her gün video çekiyoruz kanka.
Oldu oldu.
<laughs>
Yani şimdi sen burada bana bir şey mi ima ediyorsun?
Yüzüne mi vurdun çocuğun?
Evet, videonun başlığı belli.
Ay kardeşim.
Büyük ekip dağıldı. Tam bile at başlığı. Ha? Ha? Sen bana laf mı
Ha? Ha?
Videoda kavga çıktı.
ediyorsun?
Hakan olsaydı şimdi söylerdi.
Ha, direkt direkt. Aha!
Aha.
Videoda kavga çıktı.
Aha.
Aha.
Hilal, Hilal sana geliyor Anılcan, haberin olsun.
Herkes de bana geliyor mübarek ya. Acıyım bana birazcık da.
Yo, diamondları aldım kaç. Allah!
Oh çok güzel oldu. Oh. Yalnız Burak tabii ki de diamond kazma yapmış.
Kaçma lan.
Tabii ki de yapmış arkadaşlar.
Ana gelmemiş lan ulan. Ulan ben nasıl fake'e geldim be?
Ben bir ortaya gitsem. Ben bir ortaya gitsem. Bence biraz gelişelim ya.
Kardeşim benim.
Herkes biraz gelişsin. Diamond falan maxlansın bir ya.
Yok.
Yok diyor.
Yok.
Aynen ya aynen evet.
Aynen tadı çıkmıyor böyle.
Yok. Yok.
Burak gel ortaya alayım istersen.
Gelişseydiniz kızım. Ben gelişeli oldu yıllar.
Yapma ba.
Allah.
Yemin et.
<laughs> Nasıl korktun?
Zekar bak.
Nasıl korktun değil mi?
Hilal, bunu sen istedin, kusura bakma, ilk sana ihanet edeceğim.
Hayır, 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 hayır. Dedin ki ama kabul etmedin. Sen kabul etmedin.
Neyi ben kabul etmedim be?
Şu an Burak oyalıyormuş gibi hissediyorum böyle konuşunca sen. Lafı dolandırınca. Anılcancığım neredesin?
Ben dolandırmıyorum, sen dolandırıyorsun.
Nasılsın?
Hila şey nerede ya? Buğra nerede? Buğra ortalıkta yok ha.
Sarı. Beyzinde, beyzinde.
Bende mi?
Beyzinde.
Ha tamam o.
Şuradan şöyle bir gidelim bakalım. Burak'a bir göz daha verelim.
Şimdi siz relax olun sevgili arkadaşlarım. Burak sizi relaxlattıracak.
Biz zaten relaxız.
Buraka.
Burak'a maşallah. Obsidyenin bol olsun inşallah.
Benim mi?
Yok Burak'ın sen de mi aynı şekilde yaptın?
Sağ ol.
Ne yapıyorsunuz siz ya? <laughs> Obsidian base.
Yo, ben bir tane yaptım sadece.
Burak baya böyle kendini kapladı.
<laughs> Daha bir tane yapabildim. O pembeyle kırmızı yüzünden.
Burak şu an vallahi ama.
Vallahi ya, Allah
Ya bence
Size baya
kahretmesin.
saldıralım.
saldırdılar. Bana bir Burak saldırdı.
Hayır.
Hayır ya. Daha hazır değilim ben.
Ben hiç saldırmadım Hilal'cim sana.
Biliyorum Anılcan.
Biliyorsun.
Anılcancığım biliyorum, bilmem mi?
Anılcan şu an güçlü olsaydın ilk sen bize saldıracaktın. Adım gibi eminim.
Aynen. Onu da biliyorum.
Yo, yok öyle bir şey.
<laughs> Onu da biliyorum. Yo, saldırmazdı ki.
Evet.
Herkes sen mi Burak?
Saldırmazsan saldırırlar gülüm.
Aynen öyle.
Hadi bana saldır.
Sana mı saldırayım? Tamam kanka.
Burak o yoldan aşağı in.
Aldım ben. Mesajı aldım ben, gidiyorum.
Mesajımı almıştır o.
Yaydan çıkan <laughs> ok
Yaydan çıkan o.
Ya benim diamond'ımı kim gelip aldı lan?
geri dönemez.
Bu sefer ben almadım kanka. Yaydan çıkan ok geri dönemez.
Kesin TNT'leri koyacak şimdi.
Ben daha başka. <laughs>
<laughs>
Ay rezillik.
Çok kötü düştün yalnız. Ha.
Nasıl düştün ya?
Ha. <laughs> Yaşasın kötülük. Neyse, diamondları falan vardı. 11 tane mi ne emerald'ım vardı. Teşekkürler bu arada düştüğün için. Şöyle yapayım bir. Yalnız benim trap'im kapalıydı.
Hilal
Efendim. Burada direkt tahta kılıçla gelmemişsindir inşallah.
sen hazır ol.
Anılcan bekliyoruz.
Direkt sana rekt atacağım.
Ne?
Atamadı.
Efendim Hilal.
Anılcan sen ne yapıyorsun?
Şu an Anıl...
Anılcan herhalde bayağı kasılamadı yalnız ya.
Efendim? Ben hiç kasılamadım ki.
Şu an mı kasılıyorsun?
O zaman Anılcan'ı aradan çıkartalım mı direkt?
Olabilir.
Daha demin sana gidiyordu, ben sana söyleyeyim yani.
Belki de ben olabilir diyerek başka bir şey düşünüyorumdur Anılcancığım.
Ki...
Oo. İhanet, ihanet diyor.
Vay, cross team ha. Cross.
<laughs> Cross'im sen de.
<laughs> Cross team sen de teklif ettin oğlum.
<laughs> Aynen.
<laughs>
Bir de aşağıdan yazıyor.
Allah Allah.
Kim görecekse oradan da.
Voice kim gördü?
Bak birisi izliyor şu anda farkındaysan bize.
İzlemiyor ya.
Yo.
Nanik izliyor.
Anılcan! Ya Anılcan diamondları almaya geliyordum ya.
<laughs> Benim diamondlarımı aldılar, götürdüler.
Şimdi öldüreyim mi seni?
Ben bir şey demedim. Allah Allah.
Demedin mi?
Evet. Atma. Allah rızası için atma.
Hadi ortaya dolanalım bir.
Allah rızası. <laughs> Kandırdım, kandırdım.
Burak base'indeymiş.
Buraya yapıyordu ya. Hadi gelsene, hadi, hadi.
Hadi hadi. Kaçıyor kaçıyor sonra gelme gelme de sonra <laughs> gelsene gelsene diye.
Hadi.
Aynen öyle oldu şu an.
Hadi. Buğra sen ne olur susma.
Bir Burak.
<laughs>
Burak klasiği.
Niye?
Bu ortadaki şeylerden bir tanesine bir tane fazla çıkıyor ya. Neden böyle?
Neyden?
Bir tanesinden fazla çıkıyor.
Neyin?
Emerald.
Diamond mı?
Şu an şeytanlık düşünüyorum da içimden.
Maxlanmıştır o.
Evet.
Bir tanesinden ama.
Tamam işte o maxlanmıştır.
Ya da almamışlardır.
Buğra yola çıktı.
Yani olabilir o da. Almadık belki. Ne bileyim.
Buğra geri dön, geri dön.
Yani olabilir değil mi? Yani almamış olabiliriz yani.
Aynen olabilir. Bak topladı.
Niye almadın?
Ta nereden vurdum seni?
Ya
<laughs>
Ya bu oyunda hiç sevmediğim şey yay. Başka bir şey değil ha.
Kim atıyor? Ben atıyorum.
Kim atabilir?
Ben atıyorum.
Başka kim var burada? Video çeken birisi.
Ben.
Yay prosu.
Ben değil.
Al. İl al. Hilal.
Bak yine geldi ya.
Aa geldi geldi sana geldi Hilal. Kırıyor.
lan golem bir işe yarasana. Ya Allah'ım ya, base'e gittik golem koyduk bir işe yaramadı.
<laughs> Öldü. Bu golem mi? Ay golem bana bir vurdu. Ölüyordum az daha. 1,5 kalbim kaldı.
Valla.
Yalnız bayağı item'ım vardı.
Golem fena gidiyor ya.
Giderse çok üzülürdüm. Sessizleştim bayağı böyle vururken zaten. Neyse ortalık temizlendi zaten.
Hilal. <laughs> Ben söylemesem farkında değildin.
Yok yok, trap'i gördüm ben. Trap geldi.
Gördün mü? Ha, tamam, sıkıntı yok o zaman.
Farkındaydım da itemlarımı bırakayım <laughs> diyordum. O kadar çok vardı ki.
<laughs>
Şuradan şöyle hemen bir. Ben planlar kuruyorum şu anda. O yüzden. Siz anlamıyorsunuz ama izleyenler.
Ben de obsidyen yok. Beni kırmaya gelen kırar valla.
Bence Burak sana gider.
Yok.
Ben öyle düşünüyorum.
Yok mu diye de soruyor. Bak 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 niye yok?
Emin olmaya çalışıyor şu an.
Evet.
Şunu alayım ben bir. Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Şunu alalım. Şöyle bir yola mı çıksak acaba birazcık? Şöyle yapalım bir.
Yolcu yolunda gerek.
Aynen öyle kanki.
Hadi bakalım. Kim alacak çok merak ediyorum valla.
Fazla merak. Burası Irak.
İnşallah.
Ben güveniyorum kendime.
Ben hiç güvenmiyorum biliyor musun?
Ben de güvenmiyorum. Böyle deyince güvenmeyesim geldi nedense. Dedim ki neden güveniyorum?
<laughs>
Şuradan şöyle bir geçeyim de.
Bir bende trap yok galiba.
Yani demek istiyor ki sayın seyirciler, gelirseniz girersiniz demek istedi Anılcan burada.
Buğra, Hilal sana yol yapıyor Buğra.
Yo.
Hayır ya, ben ortaya gidiyorum. Anılcan ne kadar <laughs> pisliksin ya.
<laughs>
Ay.
Sen var ya sen Hilal.
Az değilsin ha.
Ender Pearl'üm yok Burak.
Yani
Gelmem için senin ölmen lazım.
Hilal.
Canım acıdı bu.
Yani
<laughs> Hayır. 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 Hayır.
Kırıldın mı?
Hayır hayır. Oktan kaçtım. Ya Ender Pearl'üm neden yok benim ya?
Ha.
Buracığım base'den çıktın sanıyordum ben seni.
Benim neden yok ya?
Ne ara geldin?
nereye gittim ben?
Şeye gittin sandım ben. Anılcan'a. Gitmedim mi?
Bak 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 söylemiyor da ben sana söylüyorum, yazıklar olsun be. Yazıklar olsun sana be.
Ama sen zaten şey diyordun ya işte gelen gelir falan diye. O yüzden evet, Anılcan
Anılcan şu ortadaki sen misin?
Evet.
ortadaki.
Arkana bak.
Hayır.
Yalan söylüyor. Bak bak bak. Hayır hayır. Hayır.
Hilal ya, siz de böyle base'e saklanarak olmaz ki bu oyun.
Hayır. Ben base'de saklamıyorum. Bak geldim, şey aldım. Geri döndüm sonra.
Ben de saklanmıyorum. Ben de geldim geri aldım gittim. Sen saklanıyorsun. <laughs>
<laughs> Bütün ihale hayır gelme. Bir dakika, kılıcım yok. Aldım. Teşekkürler.
Birazdan kırılacak zaten yataklar.
Ya onu beklemeyelim, biz kıralım.
Daha var ya.
Ya bu kız da anca ok atıyor ya. Anca ok atıyor ya.
Ya planım var ya.
Değil mi kanka ya?
Planım var. Yapmaya çalışıyorum. Lütfen dokunmaz mısınız bana?
İyi git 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 de kır beni hadi. Hadi bak çıktım base'den.
Ay ay. Çıkacaktı zaten de. Siz kapışıyor musunuz?
<laughs> Niye orada bekliyorsun lan? <laughs>
Ha bak bak gitti base'ime. Ha git de kır beni hadi. Hadi yani o istediğin olsun sonunda. Dur be. Yani o kadar istedi.
Diyorsun. Aha bana gitti.
Hilal seni de kırıyor.
Aha bana gitti.
<laughs> Ben kalacağım. Hep ben sana kalacağım. Ben kazanacağım. Haha.
Buraya var ya. Ne yapsam?
Sen niye kırmıyorsun Hilal?
İşim var.
Kırdın mı sen?
Hayır.
Buğra seni kırdı ama.
Gördüm.
<laughs>
Hii, Ender Pearl yapmış.
Haydi.
Ya Buğra.
Ender Pearl'üm aşağı gitti. Allah kahretsin.
Yalnız Buğra ölüyordu az daha.
<laughs> Dur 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 dur. Hilal.
Az daha ölüyordun ha.
Aa sizin bitti mi lan? Allah kahretsin bana gitti.
Bizim bitti, bir Anılcan kaldı. Tüh ya.
Buğra beni de kıracak.
Ne güzel obsidyenle kapatıyordum seni Buğra ya. Niye gittin ki? Şuradan şöyle gidelim bir. Anılcan mı kaldı şimdi?
4 canı kaldı. 4 canı kaldı.
Zaten 4 canı mı vardı? Öyle bir şeydi.
Ya öldüm ya. Damage'den öldüm ya.
Ya.
Hilal ya.
<laughs> 0-1 can ne lan?
Hilal seni yaptım.
Vurdum o kadar. <laughs>
Kaç can diyor?
Hilal tam alıyordu Anılcan'ı ya.
Anılcan'ı benim kırmam lazım şimdi gidip.
Kırmış mıydın? Yok.
Aha şimdi.
Nasıl kıracaksın?
Aa, Bed Destroyer varmış. Anılcan gel kapışalım.
Nerede lan? Hadi gel kapışalım hadi.
Ama yatağın duruyor.
Bana ne?
Vay. Yani yataklı ben de kapışırım zaten.
<laughs>
Kolay olan o yani. Onu herkes yapıyor.
Yatağımı nasıl kırayım Allah Allah.
<laughs> Kendi yatağını kır.
Gel ok kapışalım hadi.
Ok. Ok olmaz. Güvenmiyorum okuma o kadar. Anılcan dur bir dakika.
Niye güven?
Elim titriyor lan. Allah çarpsın elim titriyor.
<laughs> Heyecanlandı Anılcan, heyecanlanıyordu. Şunu alalım bir. Şunu alalım.
Ya siz gidersiniz birbirinizi kırarsınız sonra ben kalıyorum işte böyle her zaman.
Aynen ya. Vallahi öyle oldu. Ben Burak'ı şey yaptım da Anılcan'dan korkmam gerekiyormuş. Şimdi şunu alalım bir.
Hadi.
Anılcan ne yapıyorsun Anılcan?
Oo, yolu kırıyor Anılcan Bey.
Anılcan yol mu kullanacağım?
Ya
Öyle. <laughs>
Yalnız oradan düşersem, oradan düşüp ölürsem herhalde ben bir daha oynamam Bed Wars'u.
Hilal ok atıyor ok.
Oradan dedim, yanlış anlaşılmasın. <laughs> Sadece oradan ya.
<laughs> Başka yerden düşerse orada.
Başka yerden düşersem oynarım tabii ki de. Niye oynamayayım öyle bir şey?
Niye oynamayayım?
Niye yani?
Niçin oynamayayım ya? Değil mi?
Anılcan bir git buradan.
Hayır.
Ya abi hızlanın da hadi gidin.
Anılcan hangi takım? Grey. Aynen, Anılcan çıkarmıyor base'den. Ne yapabilirim?
Bana ne?
Anılcan Ender Pearl yok mu kanka?
Hayır yok.
Benim var ama.
Oo, Anılcan'la ana yolun kanka. Hilal Hilal okla, Hilal okla, Hilal oklasana.
Oklayacağım da şu an benim canım az. Çünkü ben düştüm ve demeç yedim. Aha.
<laughs>
7 2 kalp var Anılcan.
Ya hayır ya.
9 oldu.
Niye ben bu kadar noob oynadım bugün?
10 oldu.
Bilmem.
<laughs> Cevap veriyorum her zaman.
<laughs>
Bak bak ya. Geçen yenildiklerinizi unuttunuz galiba.
Anılcan al intikamımızı. Git şuna kanka bir headshot at. Kanka altına vur vur vur. Aldın kanka. Kanka makroyu kökle. Kökle makroyu kökle kök.
Allah kahretsin.
Oo. Benim taktikleri yapıyor. Oo nanik. Ya 2 dakika daha beklersen yatağı kıracak onun. Oo 5 4. Anılcan bir kalp. Anılcan bir kalp. Bir tane oka gidiyor.
Hayır.
Bir ok. Bir oka.
3 kalbim vardı.
Bir oka.
Hayır <laughs> ya hayır.
Bir oka.
Ne bir oku ya, daha çok var.
Heyecanlandırmasana lan, elim titriyor.
<laughs>
Kanka bir ok ya.
Anılcan daha yukarı çıksaydın.
2 ok.
Gökyüzüne çıksaydın.
Anılcan kanka 2 ok.
Hilal hazırlan. Hilal 2 ok. Hilal 2 ok.
Buğra herkese iki vurdu.
Aha. <laughs> Çünkü daha güzel kızışıyor ortalık. Vay. Kılıca karşılık ok.
Hayır hayır hayır.
Anılcan ayıptır bu lan.
Öldüm ben GG. GG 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 GG.
Hilal kaç Hilal 2 dakika kaç.
Ya of ya GG.
<laughs> Cici.
Keşke saldırmasaydım neyse.
İntikam böyle soğuk yenen bir yemek gibi 11 kille.
Vay be, biz seni koruyalım.
Ben birinciymişim zaten yani.
9 kill. Yine iyi.
Ego.
Buracığım sen yoksun.
<laughs> Ego.
Ya Allah aşkına ikiniz de ben kurtardım.
<laughs> Yatakları kırdıktan sonra onlar sayılmıyor ya.
Yataklarımız kırılacak diye ağlayanlar kimdi? Pembe bana saldırıyor diyen kimdi? Susun yani. Oyunun galibi benim. Babays.
<laughs> Babayız.
<laughs> Babayız.
Neyse, bir dahaki like atmayı unutmayın arkadaşlar. Tekrar yorum atmayı da unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.